Merhaba arkadaşlar, bugün dan the man oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyun oynuyoruz. Dan the Man. Daha önce hiç oynamadık. Bakalım nasılmış.
Bağırdı.
Evet <laughs> vardı. Dan the Man.
Böyle yaptı.
Giriş bir diyor. Tarihi kentte bela.
Hı. Aa, anne bak, bu bizim robot. Bu bizim robot.
Hmm. Oh. Bay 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 bay.
Bak, bu bizim robotumuz.
Oo. O bizim robotumuz mu?
Hı hı.
Emin misin? Ne oldu şimdi?
Aa, saklambaç.
Ben ne yapıyorum?
Anne ileri diyor.
Dur, atlıyoruz. Bir dakika. Burada savaşıyoruz. Oğlum daha hiç binmediğim için. Dur bakalım.
Anne.
İleri.
Dövüş diyecek sonra.
Altınları topla.
İşte dövüş.
Dövüş diyor. Evet. Ben nasıl dövüşeceğimi bilmiyorum ama bana vurdu ya. Heh. Heh, dövdüm onu. Heh, ne?
Anne para aldın.
Evet. Neye başla diyor bu?
Hayır, elleri diyor.
Ha, ileri mi diyor? İleri mi gideyim diyor.
Hı hı. Hı hı. Dövüş.
Yine dövüş.
Anne.
Bu ne? Bana ne yaptı gördün mü?
Bu bu yaptı.
Aha dövdüm.
Anne basılı tutarsan alıp atıyor.
Al sana.
Bak.
Alıp atıyor mu?
Bak.
Aa, buna basacağım. Sonra ileri mi yapacağım?
Bak.
Buna bastım.
Tutacaksın, sonra ileri yapacaksın.
Ha, ileri.
Bak, tut diyor.
Tamam, denerim. Bir dahakine denerim, tamam mı?
Elma.
Elma yedim. Ha, canımı çoğaltıyor elma. Bu ne oynuyor burada? Aha.
Kayıt.
Kaydetme noktası diyor. Noktasına ulaştınız. Ölürseniz buradan devam eder, edebilirsiniz dedi. İlerleme kaydedildi. Tamam. Eğer ölürsek oradan başlayabiliriz.
Anne bak.
Oh.
İki yınca.
Evet, iki ninja var. Ay.
Anne. Tut. Anne tutacaksın.
Nasıl tutacağım ya? Vurdu bana tutana kadar.
Anne çok bas çok basacaksın.
Kaç.
Basılı tutacaksın.
Al sana, al sana. Hani? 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 Tutmuyor. Tut. Aha tuttum. Aha. Ha tuttum, fırlattım.
Gördün mü?
Tamam. Tamam, yaptım.
Anne. Sonra bir şeyler alabilirsin alışverişten.
Alışverişten mi? Ha, paraları topladığım için mi?
Anne, anne orada da var.
Efendim. Nerede var?
Yukarı çık.
Yukarı çıktım.
Hayır, şuradaki yukarı.
Nerede ki?
Atla, atla şuraya git.
Nereye gideceğim?
Şuraya, şuraya. Anlamıyor musun beni?
Anlamadım ki. Nereye?
Aa.
Şuraya mı? Hani başka burada bir şey yok ki.
Ben mi göremedim oğlum?
Anne. Atla be. Anne.
Aha, buraya çıkıyor oğlum. Ne var, bir şey yok ki burada aşkım.
Tamam. Git oraya.
Tamam, gidiyorum.
Orada diyor ki şu küpleri kır diyor.
Hı.
Bak.
Ha.
Bak.
Tamam.
Kırabilirsin.
Kırdım.
Anne orada çocuklar var aşağıda. Bak çocuklar.
Aa. Merhaba, merhaba. Nereye gidiyor onlar?
Gidiyorlar. Anne onlar kaçtı.
Neyden kaçtılar ama?
Bir şeye bakacaklar.
Ha?
Aa, buradan gel.
Yine kaydedilecek. Tamam. Bunları kırabiliyor muyuz?
Hayır.
Kıramıyoruz ama şunu kırabiliyorum değil mi?
Evet.
Kaç kaç kaç.
Elma. Elma da anne elma.
Aa, yapıştı.
Ne? Vur vur vur.
Heh, tamam. Aa, bunlar niye geliyorlar sürekli?
Savaş ya. O yüzden hep geliyorlar.
Öyle mi?
Hani şuradaki paraya. Anne orada da para var.
Tamam, alacağım hepsini.
Yeah. Anne alışveriş yapabilirsin parayla.
Yeah. Tamam, yapacağım ama nereden yapacağım onu bilmiyorum ki. Burada ne var?
Oh.
Aa, çocuklar var burada.
Aa, bizim arkadaşlarımız kayboldu diyor.
Ne diyorlar? O kaçtı gitti.
Bak.
<laughs> Ne yaptı bana öyle?
Yapıyor. Doğruluk işareti yaptı.
Giriş tamamlandı diyor. Düşmanlar. Tamam. Gizli alanlar bulmuşuz.
Yes. Sandığı, anne, sandığı alırken busa geleceğiz.
Hmm. Nasıl boss'a geleceğiz ya?
Busa geleceğiz.
Açmak için herhangi bir düğmeye basın diyor. Hmm. yedi yüz elli altın kazanmışız Mert.
<laughs>
Tamam.
Anne bir şeyler alabilirsin. Yumruk, yumruk, yumruk.
Hmm, buradan. Nerede yumruk? Hani yumruk?
Şu.
Bu mu yumruk?
Hı hı. Onu diyor.
Ne, ne kadar para vereceğiz bu yumruğa?
Bu kadar.
beş yüz diyor.
Bas.
Tamam.
Bak.
Bastık. Güçlendi mi şimdi?
Evet. Bak üç kez basabiliyoruz.
Ha, tamam. Tamam.
Düşüyor yere.
Şimdi geri diyor. Biraz daha altın biriktirmemiz lazım değil mi?
Anne bak. Boss.
Ay evet, orada boss var.
Sandığı alırken boss'a geleceğiz.
Oynayalım.
Sandığı alırken boss'a geleceğiz.
Sen ne kadar boss meraklısın ya.
Anne.
Hmm.
Boss'u yenememişti.
Kim yenemedi boss'u? Aha, kaçıyorlar.
Ama niye?
Biz de kaçsak mı?
Hayır.
Ne var burada?
Bak.
Aha. Bu ne?
Öldü.
Aa, bu köylü.
Evet.
Herhalde. Değil mi? Köylü değil mi o? Aa.
Aa, al diyor. Anne al al. Onu al. At. At at.
Var mı?
E kaç.
Aa, İşte buldu.
Aha.
Ana aşağı in.
Ha, tamam.
Aşağıda paralar var.
Aşağı burada mı?
Evet.
Aa, hani?
Aa yokmuş.
Yok. Evet.
Anne yukarı çık o zaman. Orada paracıklar var.
Ya Mert.
Bize para lazım.
Evet, para lazım.
Çünkü alışveriş yapabiliyoruz.
Gizli nesne dedi. Gizli nesne bulmuşuz. Buradan.
Anne bak.
Hı.
Dönger.
Tamam, alacağız onu da.
Aldık. doksan üç. Al al. Al sana.
Hani nerede o? Aha.
Al. Göbeğine göbeğine vururuz. Al al.
Ha, suya düştü. Gördün mü?
Suda ölüyor.
Bir dakika. Burada kıracağımız bir şey var mı?
Yok.
Bu ne?
Yukarıda bir şey var.
Aa, burada şey var.
Kıracağımız bir şey var yukarıda.
Evet.
Ama can o hayır şu tahta.
Yukarıya, yukarıya nasıl çıkacağım? Ha tamam, tahtadanmış, tamam. Ay vurdu beni. Bir de suya düştüm.
Anne
Ay bir de nanik yapıyor bana. Gördün mü ne yaptı bana?
al al al. Anne canımızı da yeniledik. Bak.
Ah, yenilendi mi? Tamam.
Anne şu ölü şu ne biliyor musun?
Ha. Ne?
Ölürsek canımızı dolduruyor.
Ha. Ha, o iksir o işe mi yarıyor?
Evet.
Ha tamam o zaman.
Silah. Anne al silahı.
Oo silah.
Al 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 al.
Aha.
Anne. Anne aşağı in bir. Ya.
Aşağıda gene bir şey yok ki oğlum.
Anne şuraya git. Para lazım.
Dur bakayım aşağı. Aynen aşağıda bir şey yok.
Anne oradan çıkabilirsin.
Tamam. Tamam, çıktım oradan. Ne yapıyorum şimdi?
Ne bileyim ben.
Ne bileyim ben. Bam. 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 Al sana.
Al, at at at. Vur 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 vur.
Tamam, vurdum hepsine, gördün mü?
Oy. Anne yukarı çık.
Çıktım.
Aa bulut var anne.
Aa, buluttan yukarıya mı çıkıyorum?
Evet.
Tamam, çıkalım.
Buluttan çıkabilirsin ama anne onlar kayboluyor.
Nasıl? Hani kaybolmadı?
Kayboluyor.
Hani kaybolmadı?
Kayboluyorlar.
Ama kaybolmadı. Ha, tamam.
Kayboluyorlar. Kaybet.
Bu bizden herhalde. İçeri mi gireceğiz şimdi?
Evet. Evet.
İyi, tamam, içeri girelim.
Tık tık tık.
Tık tık kapıya vurduk. Ne bu silah?
Aa, silah silah.
Tamam alalım hadi. Al.
Aldım.
Hmm, silahımızı mı doldurduk?
Anne bak.
Aa, kapı niye kilitlendi?
Yerime ne atıyor? Anne.
Ha?
Çünkü alışverişimizi yaptık ya.
Ha, o yüzden mi?
Evet. <gasps> Anne. Onu abi. Bak şimdi. Ona kadar güzel ateş ediyor. Gördün mü anne?
Oo, çok beğendim ben bunu.
Ne yapıyor bak bak.
Aa, ne yaptı bana? Çok ayıp. Aa, ay suya geldim.
Ayıp. Evet. Çok ayıp. Popo baş yaptı.
Çok ayıp tabii. Ben şimdi onların ikisini birden döverim. Gel buraya, gel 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 gel.
Al al al.
Heh. Dövdüm, gördün mü hepsini?
Anne. Atla. Yey. Anne boss'a geleceğiz sonra.
Bosa mı?
Aa. Aa kalkanı var.
Aha. Evet, kalkanı var. Ben şimdi döveceğim onu, sen merak etme. Aa, ne yaptı? Kaç kaç kaç.
Öldürdü onları, öldürdü.
Ee, kalkanı var diyor.
Kalkan kalkan.
Evet.
Bir şey almamız gerekli.
Bir iş tamamlandı diyor.
Bir şey almamız gerekli. Çomu alacağız.
Hmm.
Onu alınca joker gücü al alınıyor.
Devam edelim.
Bak boss'a geliyoruz.
Tamam, bu buraya kadar olsun mu anneciğim? Sonra bir daha oynarız, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar bu bölümümüz bu kadar olsun.
Anne.
Biz bu oyunu Mert'le çok beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın.
Evet.
Videolarımızın devamı için lütfen bizi takip edin, tamam mı?
Evet.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.